Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben ilk defa görenler için ben Daniela. Ailemle birlikte bir hafta yedi gün yani tatile gidiyoruz. Böyle bavul hazırlarken çekmemi çok istediniz. Instagram'dan da çok yazan oldu. Cilt bakım ürünleri, makyaj malzemeleri, aldığım kıyafetler, plaj kıyafetleri, aksesuarlar hepsini böyle size göstermek, birlikte hazırlamak istedim. Ben de çok seviyorum bu tarz videoları. Bence izlemesi çok keyifli oluyor. Şimdi çayınızı kahvenizi alın. Hatta ben kahvemi aldım. Sizinle birlikte şimdi bir yudum alıyorum. Tabii ki ben böyle kıyafetleri falan kafamda tasarladım. Önce size hepsini bir göstereyim istiyorum kıyafetleri. Sonra valize yerleştirdim. Çünkü valize yerleştirirken tam belli olmuyor. Bence net görmek istersiniz diye düşünüyorum. Ben bazen onu öyle tutsam falan diye çünkü çırpınıyorum. Valizimi yatağın üstüne koydum. Tabii ki şöyle peştemal serdim. Çünkü bunu başkaları gibi normal yatağın üstüne koysam annem beni kık yani. Bu tarz şortları çok seviyorum. Direkt böyle giy çık, üstüne yine bunun gibi ya da böyle crop top falan giyer hemen çıkarım diye. Rengi de çok uygun. Bunu kesin alıyorum. Akşam ben bunu kesin bir yerde kombinlerim. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok büyük, o diğer orta boylar gibi değil. Bunun yarısı benim, yarısını da ablam kullanacak. Şurada falan da boşluk var ve bir de hepimizin küçük bavulu var. Bakım ürünlerini de zaten orada göreceksiniz. Geçen gün Elsi'ye gittiğimde şöyle bir parça aldım. Çok hoşuma gitti. Ne crop gibi ne böyle kısa. Ee, büyük göğüslüyseniz böyle ince o spagettiler falan size olmaz. Yine anlıyorsunuzdur. Bu tarzlar hani daha çok yakışıyor. Böyle kalın askılılar. O yüzden bunu aldım. Hatta direkt şu ikisine çok yakıştı. Böyle yaz kombini, altına bir terlik veya böyle incecik bir sandalye çok güzel olur diye düşündüm. Şöyle bir, zaten yaz bavulu bunların hepsi incecik, öyle çok yer kaplamıyor. Bunu gerçekten çok seviyorum. Her tatile kesin götürürüm. Şöyle tiril tiril uçuş uçuş bir elbise. Böyle çiçekli şeyleri ben zaten çok seviyorum yine. Bunu da kendime çok yakıştırıyorum. Bunu her tatilde aldığım gibi. Yine burada da alacağım. Bir akşam yemeğinde direkt giy çık yaparım. Bu arada ben burada bulduklarımı aşağı linke bırakmaya çalıştım. Çünkü mesela plaj için olanları yeni aldım. Şu plaj için böyle bikini üstüne giyip kahvaltıya falan gitmelik, boyu şurada. Çok güzel duruyor. Şu detayları falan benim çok hoşuma gitti. Bunu da Penti'den indirimden almıştım. Çok indirime girmişti. Bu arada size yeni aldığım bu iki ay içinde aldığım ürünlerle tabii ki böyle bir kombin videosu yapmak istiyorum ama inanın vakit bulamadım. Şunu da yeni almıştım. Bu da böyle pembe çizgili pileli bir şort. Yine çok şık, çok böyle tam giyişik beyaz bir şeyle falan çok yakışır. Aldım. Ten rengi bir topuklum var benim. İnce topuklu Bambi'den almıştım. Bence onunla çok güzel oluyor. Ben kafamda öyle düşündüm onu. Sonra yeni aldığım bir elbise daha var. Tam benim işte az önceki formda bir elbise. Şöyle boyu falan da aynı yine. Hem şehirde hem tatilde çok güzel. Şöyle yakından göstereyim. Desenleri falan bence çok hoş. L C Waikiki'den elli T L'ye aldım ve bir sürü rengi vardı. Gelir gelmez mavisini ve yeşilini de alacağım. Çünkü boyunu falan çok sevdim. Ben bunları direkt böyle Ankara'da şehir içinde de çok kullanıyorum çünkü. Şöyle bir şeyim var benim artık senelerdir, hani bikininin falan şu kısımları görünüyor. Bunu alıyorum.
Plaj kıyafeti olarak bir şeyin üstüne illa giyiyorum ben bunu. Ama asıl bu senenin modası kesinlikle parçalar bence. Böyle birleştirerek giyenler. Bu bende seneler önce vardı. Bu parçalar moda olmadan şöyle şort ve üst. Neredenmiş hatta bu? L C'den. Bu L C her şeyi çok güzel çıkarıyor gerçekten. Üstü de şöyle bağlamalı, göğsünüzü falan topluyor. Çok güzel duruyor. Yine plaj kıyafeti tabii bence. Ben kıyafetlerime hep çok iyi bakıyorum. Çoğu böyle çocukluktan falan kalmadır. Ablamla değiştirerek giyeriz. O şekilde yani her şeyin benim çok güzel dayanır. Böyle ikili parça demişken senenin başından beri istediğim, bedeni yok diye alamamıştım. Hatta çok üzülmüştüm. Bedeni geldi ve hemen aldım. Şöyle ben bunu tabii bikininin üstüne giyeceğim. İçine illa bir şey giymek lazım bence. Yani beni tutmuyor. Şöyle çok tatlı bir kiraz. Aslında kirazları bence böyle rengi daha güzel olabilirdi ama hani parça olarak, duruş olarak çok tatlı. Eteği de şöyle yine aynı şekilde. Bir de bunları fermuarlı yapmayıp şurayı lastikli yapsaydı. Direkt plajda hiç uğraşmadan giyip e, hareket etseydik iyi olurdu ama kalıpları biraz sert. Şöyle bir elbise var. Bunu e, annemle birlikte giyeriz diye aldık. Yine plaj elbisesi, şuradan şöyle yırtmaçlı zaten hani kısa, başka şekilde giyilmez. Yakından şöyle göstereyim. Yine kahvaltıya falan giderken giyeriz diye almıştık. Beli lastikli. Bu çok rahat işte. Böyle parçalar güzel oluyor plajda bence. Hiç üşenmeden giyip direkt oradan oraya gidebiliyorsunuz. Bir ikili parça daha aldım tabii ki. Ben bir şey takınca böyle takıyorum. Bakın bunun eteği. Bunun şu detayları, eteği çok güzel ama e, plaj hariç akşam yemeğinde falan giyilmez çünkü çok iç gösteriyor. Ama şu kısmı lastikli. İşte azı da bence böyle olmalıydı. Direkt giy çık. Bunu da ablamla giyeriz diye aldık. Yani üstü de şu şekilde. Belini şöyle arkadan birleştirip şu kısımda bağlıyorsunuz. <laughs> Ve kızmayın, tam gerçekten son ikili kombinim. Ama şuna bir bakar mısın? Nasıl buna dayanabilirdim ki benim gibi lila sever biri. Eteği bunun ön kısmı. Burası yine altı şöyle pileli. Şöyle giyiyorsunuz uçuş uçuş. Üstü asıl üstü. Balon. Yazın ortasında şu kol tabii ki biraz şov. Yani bu kesinlikle ben bunu fotoğraf için aldım. Çünkü e, onun sonunda şuradan şöyle sökeceğim. İstersem yine mesela seneye tatilde dikerim ama bu kolla, çünkü o kadar ince bir şey de değil. Bakın hani sahilde erirsiniz. Daha şöyle göstereyim. Bu tam peştemal kumaşında bir şey. Yine bunu da üçümüz giyeriz diye aldık. Hatta annemin favorisi oldu. Şöyle yani peştemal bağlamak yerine hem suyunu emsin hem elbise gibi dursun isterseniz şöyle üstünüze geçirmelik altı falan. Şöyle bir etek almıştım. Bununla Instagram'a çok güzel fotoğraf koymuştum. Şuraya koyarım o fotoğrafı. Orada duruşunu daha iyi görürsünüz. Tabii ki bir tane şort aldığımı düşünmediniz herhalde. Bu da akşam yemeği için işte üstüne bir şey at şortu.
Az önce gösterdiğimden böyle o birazcık daha dardı. Bunun paçaları daha geniş. Böyle bol bol duruyor basenleriniz. Ben bunu seviyorum. Çok güzel. Ankara'da da bayağı giydim bunu. Yani kullanılıyor şehir içinde. Ama asıl favori şortum bu. Şuna bakar mısınız? Yani en kilolu giyse kesinlikle rahat edersiniz. Çünkü böyle esneyen bir şey yok. Keşke her parçayı böyle yapsalar ve içine girebilsek. Çok çok güzel. Şortumun üstüne bunu giyerim diye aldım. Bunu e, çok seviyorum. Çok tatlı bir crop bu. Şöyle ikili bir takım aldım. Bunu zaten kesin görmüşsünüzdür. Çok meşhurdu. Bunu da annem sabah yürüyelim falan diyor. Eğer orada yürümek isterse ben de direkt alta bir bikini üstte bunu gidip sabah yürüyüşü yaparız diye şöyle bir parça aldım bulunsun diye. Yine şöyle seneler senelerdir benimle olan çok sevdiğim bir parça var. Şöyle rahat bir gömlek. Bu gerçekten inanılmaz güzel duruyor. Bu arada beş T L'ye mi ne almıştık ta kaç sene önce. Bu da yine işte altına o şortlardan biriyle sabah kahvaltı oradan oraya gitmede çok işime yarar diye aldım. En sevdiğim renkte bir crop aldım. Bu o aldığım şortların işte üstüne giyerim diye. Daha bunu hiç kombinlemedim. Ama mesela şöyle beyaz e, lekesi falan oldu. Yani böyle işte ucuz alınca da ucuz etin yahnisi diye de bir gerçek var bazı markalarda. Yine akşam o şortların üstüne giyerim diye şöyle bir tunik. Ben bunu zaten çok seviyorum. Yaz kış, kışın işte özel akşam bir yere gidiyorsam üstüne hırkayla ceketle. Yazında sade böyle içine sokarak giyiyorum. Gerçekten çok güzel duruyor. Bende siyahı ve beyazı da var. Böyle pembe bir crop aldım. Bağlamalı. Bu da yine iki sene önceden falan. Arkası da şöyle büzgülü. O şortların üstüne yine giyerim diye. Nasıl yer kaplamıyor. Bir tane yazı yakışışı upuzun bir elbisem var. Şöyle göstereyim. Böyle tek omuzlu. Bunu da Koton'dan, hayır Defacto'dan almışım. Şöyle duruyor. Çok tarz böyle yanık tene çok yakışır. Bak şu omuz burada ya, bu da burada. <laughs> Bir garip oldu. Bunu da almak istedim. Kıyafetlerim bitti. Ablamın da alacakları var. Zaten o buradan isterse giyer. Ben ondan istersem giyerim. Bunlar bitti. Şu yandaki kısımda ablama işte. Şöyle bir bez çantam var. Bunun içine bikinilerimi koydum. Ben senelerdir hiç bikini almıyordum. Eski bikinilerin hepsini bu sene attım. Çöpe gittik. Bayağı renkleri falan solmuştu. Kırmızılar <laughs> beje falan dönmüştü, öyle söyleyeyim. O yüzden bütün bikinilerimi bu sene yeniledim. Şimdi bunların hepsini gösterip buraya koyayım tekrar. Bu arada hiç maya giymezdim. Hayatımda ilk defa maya giymiş olacağım. Şöyle fırfırlı, bu çiçek, bebek mavisi, gerçekten bayıldım. Tam prenses mayosu. Bunu güneşlenirken giymem de yine böyle öğlen yemeğe falan gittiğimde altıma şort, üstümde mesela direkt bu görünür. O tarz düşündüm. Şöyle yüksek bel bir bikini altı aldım. Eğer L C Waikiki'ye bakmadıysanız kesinlikle bakın. Bikini altlarımın hepsi oradan.
yirmi yirmi beş T L'ye falan aldım ve boyu çok güzel. Şöyle giydiğinizde şurada duruyor. Bütün şu kısımlarınızı falan içine alıyor. Sizi çok güzel toparlıyor bence. Lila'yı çok sevdiğim için bir tane de şöyle mayonun kısasını aldım. Hani e, karnımı falan da güneşlendirmek istersem o günde mesela bunu giyerim. Bunu annem geçen <laughs> sene almıştı. Şuna bakar mısınız? Yine L C'den. Hiç giymedim. Geçen sezonda indirimde görüp almış bana. Üstü de şöyle. Bu sezon yok. Şöyle göstereyim. Çok tatlı. Kesin giyeceğim. O yüzden bunu da alıyorum. Ben böyle tatlı şeyleri çok severim. Zaten beni biliyorsunuz. Öyle çok seksi görüneyim, etkileyici görüneyim falan gibi bir düşüncem yok. Böyle tatlı şeyler de benim için on numara. Bir de şöyle bir bikini aldım. Rengarenk. Yine bu da L C. Ben bu sene direkt Waikiki'den yürüdüm. Altı bu. Üstü bu. Bu direkt benim günlük, hiç düşünmeden giyip çıkacağım. Risksiz her şeyi toplayın. Hani özenmediğiniz zaman olur ya, mesela ilk gün gittiğimde direkt bunu giyeceğim. Böyle süslenmediğim zaman giyeceğim. Artık günlük diyebileceğim bikinim bu. Ben hayatımda hiç üçgen bikini giymedim. Çünkü böyle göğüslerden dolayı üçgen bikini çok olmuyor. Ya ben yakıştıramıyorum ama ilk defa şöyle bir bikinim oldu. Bu da L C'den, o kadar güzel duruyor ki ve topluyor. Uçları şöyle fırfırlı. Şurada bir fiyonk var. Bunu online'dan aldım. Denk gelirseniz kesin alın. Bir diğer bikinim ise bu. Şuna bakar mısınız? Tam çocuk mayosu gibi ama ne yapabilirim? Aldım. Çok güzel duruyor. Çok güzel topluyor. Bu böyle daha çok suyun içinde değil de oradan oraya giderken veya fotoğraf falan için giyebileceğiniz. Arkası da şöyle korse şeklinde duruyor. Açabilirsiniz, iyice sıkabilirsiniz. Şuradan bağlıyorsunuz. Ben bağlayayım ki şekli bozulmasın. Tam kendime göreydi çünkü. Son bikinimle geldim. Ne kadar çok bikini almışım ya, ama dediğim gibi işte hepsini attım. Bunlar da bir beş on sene daha benimle gider. Şöyle bir bikini üstü. Bu Trendyol. Bunun tek sıkıntısı bu bükülmüyor böyle. Yani valizde kıyafetlerin arasına koyacağım. Çünkü bükülürse şekli bozulur. Ben bu kadar güzel duracağını hiç düşünmemiştim. Şu zaten desen limon. Artık bu sene çok moda. Benim tırnaklarım bile şu an limon. Bayıldım. Direkt buna ithafen yaptım zaten. Altını da şöyle aldım. Bunu da L C'den aldım. Çünkü bunun altı tükenmişti. Ben kendi kendime şöyle ikisini kombinledim. Bence bayağı da olmuş gerçekten. Küçük valiz dediğim valizim de bu. Bu zaten arabanın her yerine sığar. Şöyle göstereyim. İsterseniz bir günlük, iki günlük şeyler de kullanabiliyorsunuz. İsterseniz bakın makyaj malzemesi, video ekipmanları, benim gibi her şeyi koyabiliyorsunuz. Kısmı büyük, boş. Şurada bir filesi var. Bakın ben buraya ne koydum. Şuraya şişmiş halini koyarım. Böyle duck simidi, bunu alıyorum. Unicorn'u çok güzel. Şu kısımda da geniş bir fermuar var. Mesela buraya da şöyle bütün gözlüklerimi koydum. Şurada takı kutum var. Birazdan içini size göstereceğim. Şöyle büyük tokalarımı aldım. Bunları Bershka'dan almıştım. Çok seviyorum. Havuzda, denizde direkt topuz yaparım diye şöyle üç rengi var. Bunu da daha önce almıştım. Bu da minik böyle. Bunları Ekledim. O kısım boşluk olduğu için direkt oraya bunları attım. Birinci gözlüğüm şöyle büyük. Bunu Bershka'dan almıştım. Diğer bir gözlüğüm şöyle aynalı. Eskiden çok modaydı. Ben artık sevmiyorum ama ablam falan kullanırım dedi. Onun için alıyorum. Şu bu bordo kaliteli ve çok cafcafı yok ama yani kalitesi sağlam. Şöyle de bir gözlük aldım. Bu da benim gençlik seneler önceki gözlüğümdür. Şöyle bunu kaba bile koymadım. Çok meşhur zaten şu. Şu kocaman duran gözlükleri biliyorsunuz. Bu da bu. Bunu böyle göstereyim istedim. Bu takılığımı da Bershka'dan almıştım. Böyle cüzdan gibi sünger, yumuşacık bir şey. Şöyle açıyorsunuz. İçine şöyle değerli tokalarımı koydum. Bunlara içim gidiyor benim. Bunları hepsini bulursam linke koyacağım. Bu gerçekten çok güzel. Tam deniz tokası. Böyle değerli küpelerimi aldım. Sevdiğim bütün takıları, küpeleri, kolyeleri içine koydum. Bunu da direkt yanıma alacağım. Takılarımın hepsi bunun içinde. Tatilin olmazsa olmaz zaten güneş kremleri. Vücudum için direkt Avène'in bu spreyini aldım ve böyle tamamen dolu. Bu bayağı güzel koruyor ve uygulaması da kolay. Nuxe'ün şöyle bir vücut yağı simi var. Saça uygulanıyor. Her yere uygulanıyor. Ben bacaklarımı uygularım diye aldım. Bunu da şöyle bunun yanına koyuyorum. Bunu çok seviyorum ama gerçekten çabuk bitecek gibi. Çünkü sanki şuradaymış gibi. Tatilde bitireyim diye yanıma alıyorum. Görkem Karman'ın. Kesin görmüşsünüzdür zaten. Şöyle benim o videomu izlemeyenler için göstereyim. Şöyle uyguluyorsunuz. Köpük böyle hareket falan ediyor. Orada bir şey kalmıyor. Değişik bir şey. Şöyle direkt yediriyorsunuz ve mis gibi çikolata kokuyorsunuz. Yüzüm için Avène markasının bu sitini aldım. Yeni ürünlerde göstermiştim. Çok sevdim. Burnuma işte şu kızaran bölgelerime falan hep bunu uygulayacağım. Aşırı hassas bölgelerime. Bu da La Roche-Posay'in çok az kaldı. Kesin orada biter. Bunu da alıyorum. Zaten çok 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 seviyorum. Nuxe'ün nemlendiricisi bu. Yeni nemlendirici favorim oldu. Bunu da alıyorum. Orada biliyorsunuz güneşten cildiniz çok kuruyor. O direkt beni kurtarır. Göz altım içinde bu Estee Lauder'un narlı enerji veren kremini alacağım. Bunu da zaten size birçok kez ben göstermiştim. Ben markasının yüz nemlendiricisi de var. Hepsini alıyorum çünkü annem, babam, ablam hepsi benden kullanacak. Ne var ne yoksa alıyorum yanıma. Bu Avène'le zaten şöyle set olarak vardı. O yüzden bunu alıyorum. Tabii ki tarağımı aldım. En önemli şey orada o saçları açmak. Şu iki tane kağıt maske aldım. Orada böyle bakım videosu çekerim, eğlenceli reels videolar gelir falan diye. Bunları da aldım. Orada illa cildim kurur ve yaparım. Benim tatilde dudaklarım çok kuruyor. Direkt şöyle iki tane ürün aldım. Birini plaj çantasına atarım. Unutma ihtimalim olmaz. Birini de direkt odaya bırakırım diye iki tane sevdiğimi aldım. Şöyle göz damlası aldım. Benim denizden havuzdan çıktıktan sonra gözlerim inanılmaz kuruyor. Hemen bunu damlatırım. Kendime gelirim. Şöyle Sephora'nın sivilce bantları var.
Ee, orada sivilcem çıkarsa hemen yapıştırırım diye sabaha geçer umuduyla. Çünkü güneş kremi illa sivilce çıkartıyor. Akşamları başım ağrırsa diye şöyle bir mentol stick var. Ben çok memnunum. Bunu da alacağım. Evde birinin başı ağrırsa da hemen şakaklarını sürer. Şöyle bir tripodum var benim. Bunu alacağım. İşte dik çekim, yan çekim. Orada sizinle videolar çekerken bu benim işime yarar. Boyu falan da uzuyor çünkü. Bayağı kullanışlı, o yüzden bunu da buraya koyacağım. Bakım ürünlerim bu şekilde. Makyaj ürünlerini hiç seçmedik. Şimdi sizinle birlikte dolabımın önüne geçelim ve güzel şeyler seçelim istiyorum. Ve kullanışlı ve likit ve en güzelleri ve parlatıcı, highlighter hepsini seçelim istiyorum. Şöyle bir e, makyaj çantam var. Benim bence alacağım her şey buraya sığar. Benim en sevdiğim maskara bu Baby Roll'ün maskarası. Bunu kesin alacağım günlük kullanmak için. Bir tane de böyle plajda, sahilde belki canım sürmek isterse diye suya dayanıklı Maybelline'in aldım. Kapatıcı olarak Maybelline'in Super Stay'ini aldım. Bunu yeni keşfettim ve çok sevdim. Tabii ki favori Angel White almazsam asla olmaz. Bir de çok yanarsam bunlar olmazsa diye koyu bir şey almak istiyorum. Ee, şu Görkem Karman'ınki bana bir tık koyu oluyordu. Bir de bunu alayım. Far paletleri bu kısımda. Böyle çok farla işim olur mu bilmiyorum. Mesela şunda çok güzel ışıltılı tonlar var. Sanki bunu alsam bana yeter. Ama şunu da alabilirim. Evet, ben şunu alayım. Şu ışıltılıyı alayım. Çünkü hangi simli rengi istersen bunun içinde var. Evet. Bence de ben bunu alayım. Zaten buna da şöyle diklemesine sığar. Sevdiğim bir ürün, size de kaç defa önerdim. Bunu kesin alacağım. Akşam makyaj yapmak istersen bunu kullanırım. L'Oreal'in True Match'ini de yanıma alayım. Çünkü True Match'i çok seviyorum. Belki fondöten kullanırım. Sahilde makyaj yapmak istersem diye bu güneş korumalı fondöteni alacağım. Bunu da size önermiştim ben. Aydınlatıcı olarak L'Oreal'in şu Drops'unu alacağım. Hem allık hem aydınlatıcı gibi şöyle komple sürerim. Sabah da sürerim diye düşünüyorum. Becca'nın bende şöyle stick aydınlatıcısı var. Opal. İkisini set olarak almıştım. Bunu alacağım şimdi. E, Maybelline'in şu yüz otuz beş numaralı krem allığını da kesin almam lazım. Kontür ürünü olarak şu Maybelline'in yine size birlikte yeni keşfetmiştim. Bunu alacağım. Krem kontür olarak. Toz bir şey kullanmak istersem de bunu alıyorum. Olarak Rimmel London'ın bu pudrasını aldım. Ruj olarak da şöyle birkaç tane seçtim. Zaten ablam da alır. Fazlasına gerek yok. Şöyle göstereyim. Alacaklarımı aldım. Bir tek şu dudak yağını ekledim. Bayağı da doldurdum. Yerim var diye rahat davrandım yani aslında. Bunları da video çekerken kullanırım diye düşündüm. Makyaj malzemeleri de şuradaki kısma koydum. Cilt bakım ürünlerim de buraya kaymış oldu. Zaten oje aseton falan almayacağım çünkü kalıcı oje yaptırmıştım. Makyaj temizlemeleri falan da şu küçük şişelere, seyahat boy şişelere koyacağız. Bunları alacağız. Onun dışında bir şey unuttum mu? Pijamamı unuttum. Pijama olarak da şöyle pembe şortlu, tişörtlü takımım var. Bunu götüreyim. Plaj çantası olarak yanıma şunu alacağım. Bunu geçen sene mavide indirimden almıştım. Hiç kullanmadım. Direkt bunu götüreceğim. Hasır.
Ee, içinde de yanıma alacağım çantaları hazırlamıştım dün akşamdan. Şu minik sarıyı alacağım. Çok yer kaplamaz. Her şeye de uyar diye düşündüm. İki tane de incecik, yine hiç yer kaplamayacak clutch çantam var. Ablam da ben de istediğin hangisi uyuyorsa direkt alıp takabilir. Elsie'den şöyle bir plaj e, şapkası almıştım. Şöyle şu an saçım toplu olduğu için çok olmuyor ama siz şöyle hayal ederseniz şuradaki detayı falan bence çok güzel. Bunu da yanıma alacağım. Anneme de bir tane almıştım. Onu da o götürecek. Şöyle bir poşet hazırladım. Buna da çamaşırlarımı falan koydum. Ee, zaten çorap falan olmayacağı için yer kaplamayacak. Başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Son kez bir dolabıma bakıp geleyim. Alacağım son parçaları da getirdim. Şu powerbank gerçekten çok güzel. iki üç kere falan full şarj ediyor ve dayanıklı. Samsung'un bunu kesin yanıma alıyorum. Kendi çantama koyacağım. Şu da direkt günlük kullandığım e, gözlük olduğu için çantamdaydı. Bunu da kesinlikle alıyorum bu gözlüğü. Şöyle iki tane telefon kabı alacağım. Bir tanesi e, sarı, tatile uyar diye düşündüm. Bir tane de şöyle askılı aldım. Hani video çekerken, fotoğraf çekerken direkt şöyle Allah korusun <laughs> suya falan düşmesin. Tatil için parfüm almak mantıksız geldi. O yüzden Eda Taşpınar'ın şu kokusunu alacağım. Bu çok güzel. Böyle meyveli, sanki karpuz falan gibi kokuyor. Böyle bol bol isteyen alır sıkar, ablam, ben, annem de. O yüzden yanıma bunu alacağım. Sephora indiriminden şöyle minik bir kap almıştım ben. Bunu açacağım böyle. E, vücut nemlendiricisi çok taşımak istemedim. O Görkem Karman'ınki. Bu da böyle çok yağlı, çok kuruyan yerler için iyi oluyor. Bunu da buraya alacağım. Hani ayaklarım falan çok kurursa şöyle. Görkem Karman'ınkini koluma, bacağıma uygularım ama çok kuruyan yerlere de bu yağlı kremi uygularım diye bunu da alacağım. Şöyle kendi gözlüğüm var. Bunu zaten unutmam. Yolda da yanıma alırım. Sahilde kitap falan okurken de kullanırım. Ay gözüm bir tuhaf oldu. Görmüyorum görmüyorum ya, bunu taktım. Şöyle Foreo'mu aldım. Az kalsın bunu unutuyordum. O güneş kremlerinden falan iyi arındırır. O yüzden bunu da direkt çantaya atacağım. Pembe çantama. Bir çantam daha vardı. Onu unutmuşum. Elsie'nin çocuk bölümünden aldığım plaj çantam. Bence çok tatlı bu arada. Ben hologramlı şeylere bayılırım. Direkt şöyle. Altı bayağı geniş. Sadece boyu biraz kısa ama bence sıkıntı yok. Şeffaflar geçen sene çok modaydı biliyorsunuz. Şöyle elde tutup tık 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 bunu kullanırım diye aldım. Bu da böyle bir videoydu. Her şeyi hatırlamaya ve almaya çalıştım. E, diş fırçalarını, diş macunu falan yarın yola çıkmadan önce hemen küçük bir buzdolabı poşetini alıp çantaya koyarım. Ee, onun dışında her şeyi aldım. Yüz jellerini falan ablam alacak. Dediğim gibi küçük şişeler koyacağız. Küçük şişelere koyacağız. Ee, onun dışında her şey tamam. Şapka, çanta, kıyafetler, bikiniler en önemlisi. Tamam, okey, onlar varsa. Fırçalarımı koymadım biliyorum. Hepsi temiz olsun diye yıkadım, kuruyorlar. Böyle bir videoydu. Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi size şöyle son hallerini yakından bir göstereyim. Ee, en kıymetli şu an çantam budur. Bakım ürünlerin hepsi sağ kısımda. Burada makyaj video için aldıklarım.
Şu kısımda telefon kılıflarım, küçük bardak simidim. Şurada da gözlüklerim, takılarım falan var. Akşam zaten tekrar hatırlarsam koyarım. Böyle videoyu da beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.